Herkese yeni bir videoyla merhaba arkadaşlar. Kusura bakmayın, uzun zamandır video paylaşamadım. Malum daha önceki videomu izlediyseniz biliyorsunuz ki evlendim, düğün işleri, işte kınaydı vesaire falan derken bir de düğünüm de şehir dışında oldu. E, düğünden sonra döndük, işler yoğunlaştı, yokluğumda bayağı iş birikmiş, onları halletmeye çalıştım. Bayağı bir yoğundum yani, o yüzden videolarda gecikti. Şimdi güzel bir havada sizlere bu videoyu çekmek istedim. Kasım ayındayız. Pastırma sıcakları başladı. Hava şu anda yirmi bir derece gözüküyor. Biraz güneş var. Gölgesi hala biraz serin. Şimdi videonun başlığından da anlamış olduğunuz üzere arkadaşlar, motosiklet almak artık bir dert. Önceden ne güzel elinizi cebinize atıyordunuz, parayı çıkarıyordunuz, masaya koyduğunuz anda beğendiğiniz motosikleti alabiliyordunuz. Artık böyle bir şey yok. Nedendir bilmiyorum. Showroomlar mı stokçuluk yapıyor gerçekten, yurt dışından motosiklet mi gelmiyor, o belli değil. Bu arada döviz kuruyla, kuruyla ilgili sürekli zamlar geliyor. Motosiklet fiyatları zaten uçtu gitti. Aylık iki buçuk bin, iki bin beş yüz lira, iki buçuk milyar eski parayla her ay bir zam geliyor. Ama gidiyorsunuz motosiklet yok. Şimdi benim yaptığım artık salaklık mı desem veya başka bir şey mi? Sizlerle paylaşmak istiyorum ki siz de hiç değilse benim yaşamış olduğum olaydan dolayı biraz bilinçlen, bilinçlenmiş olursunuz. Böylelikle motosiklet almanız daha da kolaylaşacaktır sizin için. Şimdi dostlar, ben motosikleti bunu iki bin yirmi yılının Ekim ayında sipariş verdim. Motosiklet yoktu ellerinde. Ekim ayında sipariş verdim. Motosiklet bu arada kırk beş bin üç yüz lira mıydı? kırk beş bin altı yüz lira mı? kırk beş bin altı yüz liraydı galiba ya. Öyle bir civardaydı. Ben motosikleti sipariş verirken ellerinde yoktu ama Yamaha'nın falan X-Max'i vardı. Forza'yı bekledim ben. Forza'yı beklerken kısa süreceğini düşündüğüm için başka bir motosiklet almak istemedim. Bekledim. Bu bekleyiş tam yedi ay sürdü. yedi ayın sonunda Nisan ayında motosiklet geldi. Motosikletin geldiği zaman elli yedi bin altı yüz lira oldu Forza iki yüz elli. E tabii kasada değişti vesaire. on bin lira bir benim oradan zararım oldu. Cebimde param varken motosiklet alabiliyorken şeydi. Motosiklet yoktu. E, motosiklet geldi, on bin lira artı koymak zorunda kaldım üstüne.
Şimdi sizlere tavsiyem. Motosiklet beğendiniz, almak istiyorsunuz ama showroom'da yok. Ne zaman geleceği de belli değil, tarih veremiyorlar. Arkadaşlar benim size nacizane tavsiyem. Eğer cebinizde bir miktar para varsa bilindik marka, bilindik model bir motosiklet alın. Sıfır ya da ikinci el motosiklet alın. Sizin istediğiniz motosiklet geldiği zaman o motosikleti satıp üstüne belki de çok çok az bir para koymanız gerekecek. Bu işlemi yaptıktan sonra istediğiniz motoru almaya paranız olmuş olacak. Neden? Neden bunu böyle anlatıyorum? Ben eğer bu motosikleti beklediğim yedi ay boyunca, eğer bu motosikleti beklemeden, o sırada P C X vardı, X-Max vardı, Honda'da P C X vardı, Yamaha'da X-Max vardı. Eğer beklemeyip X-Max alsam ve bu motosiklet geldiği zaman arkadaşlar sattığım zaman üstüne bin lira falan koyup motosikleti alabiliyordum. Ya da velev ki o zaman P C X yirmi bin beş yüz lira mıydı, yirmi iki bin lira mıydı neydi? İki tane P C X alsam arkadaşlar, satsam bu motosikletin parasından daha fazla para cebime girerdi. Böyle bir şey yapmadım. Bunu da size bilinçlendirmek amaçlı anlatıyorum ki hani bir motosiklet beğenmiş olabilirsiniz. Hani gelmemiş olabilir, showroom'da olmamış olabilir. Çünkü motosiklet uzun bir zaman gelmeyecek. Neden gelmeyecek? Hem dolar kuru, euro kuru, işte dövizler artıyor. Hem de yılbaşından sonra çok büyük zam gelecek. Eğer bayilerin elinde varsa, ki ben olduğunu düşünüyorum, galericiler, galerici arkadaşlar almadıysa, yılbaşından sonra piyasaya çıkartacaklar ve çok büyük bir zamla çıkacak. Tahminimce Forza herhalde bir yetmiş beş olur diye düşünüyorum yılbaşından sonra. Dediğim gibi motosikleti almak istediğiniz motosikleti beklerken başka bir motosiklet alıp, bilindik marka model motosiklet alıp sizin istediğiniz model geldiğinde satıp üstüne çok az bir miktar eklediğiniz zaman belki de eklemeniz de gerekmeyecek. Öyle bir model alabilirsiniz ki beklediğiniz motordan daha pahalı olabilir. Bunu bilemeyiz. Bunu size anlatmak istedim. Çünkü çok fazla bekleyen arkadaşlar var. Forza'ya hala sıra alanlar var ya. Bunu söylemek istedim. Nerede kalmıştık arkadaşlar? Ha, şimdi havalar çok soğuyana kadar ben videoları çekeceğim. Birkaç video çekeceğim. Ondan sonra onları editleyeceğim. Bunları birer hafta, ikişer hafta arayla yayınlayacağım. Diğer türlü çok soğuk havalarda motosiklete binmek artık zorlaşacak arkadaşlar. Hem kendim sağlığım açısından hem de yani düşüp kalkacağımız belli yani. Buzlu havada dışarı çıkarsak illaki kaydırıp düşeceğiz. O yüzden hiç risk atmaya gerek yok. Hem kendi sağlığımız açısından hem motosikletimizin temizliği açısından.
Bunları yapacağım arkadaşlar. Sizi videosuz bırakmamaya çalışacağım. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Ve şunu belirtmek istiyorum. Video koymadığım süre içerisinde abonelikten çıkmayan arkadaşları gerçekten çok teşekkür ederim. Sizin o abonelikten çıkmayışınız bile bana çok büyük bir destek oldu. Belki büyük bir yükselme olsaydı abone düşüşünde büyük bir yükselme olsaydı videoyu belki bırakabilirdim ama bu biraz daha beni gazladı ve üstüne düşmemi hatırlattı videolarım. Kendinize iyi bakın. Tekerinize taş değmesin. İyi günler diliyorum arkadaşlar.